Kripto Coin Çarşısı'ndan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yaklaşık bir aydır iniş çıkışlar yaşıyoruz. Ama son günlerde daha da çok sert düşüşler yaşadık arkadaşlar. Eski yatırımcılar belki alışıktır bütün bu dalgalanmalara. Ama e, yeni yatırımcılar neye uğradığını şaşırmış durumdalar arkadaşlar. Sizlere söyleyen herkes neden girdiniz, nasıl girdiniz, ne, niçin girdiniz gibi sorular yöneltmiş olabilir. Bunlara sakın kulak asmayın. Sizlere diyebileceğim, söyleyebileceğim bugünlerin bu düşüşlerin geçici olduğu ve bir gün mutlaka yükselişe doğru geçeceğimizi söylemek istiyorum. Karamsarlığa, paniğe lütfen kapılmayın. Balinalara elinizdekileri kaptırmayın. Sadece bekleyin arkadaşlar, yatırım tavsiyesi değildir. Bu sert düşüşler yüzde doksan herkesi belli bir oranda zarara uğrattı. Zarar büyük. Çoğumuzu batırdı gibi. Ama geri düzelecektir. Daha toparlanma başlamadı. Yavaş yavaş e, toparlanmaya geçebiliriz arkadaşlar. Bunda bizim beklentimiz var, ümidimiz var. Bazılarınız diyebilir, bir kâra geçeyim de bir daha tövbe, altcoin, bitcoin diyebilir. Bunları hissediyor ve duyar, duyar gibi oluyorum arkadaşlar. İnanın para tatlıdır. Kazandığınızı gördüğünüzde mutlaka fikriniz değişecektir. Kaybetmeyi ve kazanmayı zamanla da öğreneceksiniz tabii. Bunları yeni yatırımcılar için söylüyoruz. Öyle günler göreceksiniz ki geriye dönündü baktığınızda bir kripto coin çarşısı vardı. Bizlere her zaman bir şeyler söyleyip dururdu. Meğer ne kadar da haklıymış diyeceksiniz. Tabii ki ölmez sağ kalırsak. O günleri de göreceğiz. Biz dün bu piyasanın içindeydik arkadaşlar. Bugün de, yarın da, yıllar sonra da ümit ederim ki sizlerle beraber olacağız. Artık biz bir aile gibiyiz. Arkadaşlar bu arada unutanlar lütfen abone olsunlar, like atmayı da unutmasınlar. Sizlere bunun için ayrıca çok çok teşekkür ediyorum.
Buyurun hep beraber grafiklerimize geçelim. Başlayalım arkadaşlar. Bugün yalnız e, bu üçüncü videom sizler için. Bunda fazla altcoin'lere girmiyoruz. Neyi inceleyeceğiz? Shiba, Doge ve BitTorrent. Evet, bunlara bir hayli yatırımcı arkadaşlarımız var. Onların merakını gidermek için bunları yapıyoruz. Akşamki yayınımda çok güzel bomba gibi bir altcoin sepeti hazırladım. Onları inceleyeceğiz ama onu akşamki videomda inceleyeceğim arkadaşlar. Onları sizlere akşamki videomda e, yayınlayacağım. BitTorrent'e geçmeden, Dogecoin'e, Shiba'ya geçmeden önce Bitcoin'e bir bakalım arkadaşlar. Bitcoin e, saatlik grafiğinden açalım. Arkadaşlar şu anda yüzde dokuz nokta yetmiş dört gibi yükselişte Bitcoin ve düşüş trendini, saatlikteki düşüş trendini kırmış durumda. Bollinger bandımıza göre de gördüğünüz gibi Bollinger bandı çizgimiz ortadaki çizgimizi e, bırakıp yukarı yönlü hareketine başlamış. İşte bizim anlatmak istediğimiz Bollinger bandındaki pozisyon buydu arkadaşlar. Şu çizginin üzerine atıp kendini yukarı doğru, yukarıki çizgiye doğru yaklaşırsa o zaman bir yükselişin geleceğini, alta doğru gelirse bakınız burada da aşağıya doğru kesmiş çizgiyi, orada da düşüşün olabileceğini söylüyorduk, her söyledik de. Peki stokastik R S I indikatörümüzle uyumlu değil şu anda e, saatlik grafiğimizde, ama alttaki Bollinger bandlarımız birbirleriyle uyumlu içinde. Peki iki saatliğine bakacak olursak tabii ki iki saatliğimizde bomba gibi hepsi uyumlu arkadaşlar. Bakın stokastik de uyumlu, aşağıdaki çizgimiz de uyumlu ve yukarıdaki gördüğünüz gibi alıp başını yukarı yönlü ayrılmış durumda, yukarıya doğru hareketi devam ediyor e, Bitcoin'in. Bitcoin'in yukarı yönlü hareketi devam ederken şu anda otuz sekiz ve üzerinde bir fiyatımız var. otuz sekiz bin iki yüz seksen yedi dolarlarda. Daha fazla Bitcoin ve Ethereum'u geçmeden önce size diyeceğim şu. Arkadaşlar bu piyasada sabır sabır her zaman iyidir. Bakınız dünkü zararlarımızın bir kısmını geri almak üzereyiz. Ama öyle gün gelecek ki kâra bile geçeceğiz. Benim üç yüz bin, iki yüz bin, elli bin, beş bin, on bin zararım var deyip ee, karamsarlığa kapılmayın. İnşallah onlar geri bize dönecektir. Ve Shiba diyelim arkadaşlar. Shiba'nın Shiba'nın iki saatlik grafiğinde de düşüş trendinden çıktığını görüyoruz. Bakınız düşüş trend çıkmış, düşüş trend bitmiş, ne olmuş? Yükselişe doğru geçmiş durumda. Peki alttaki e, stokastik indikatörümüze bakarsak e, R S I'ya o da yön yukarı doğru birlikte çalışıyorlar arkadaşlar. Pozisyon şu anda da ona yakın bir Shiba'nın yukarı yönlü hareketi var.
Shiba'da pozisyon güzele benziyor. Bu durumda bu durumda e, on beş dakikalıktan saatliğe doğru gidelim Shiba için. Shiba'da gördüğünüz gibi yükseliş yönlü hareketi devam ediyor Bollinger bandımıza göre. Aşağıda da devam, yukarıda da devam. Peki bulut indikatörümüze göre ne, ne alemde? Ee, Ichimoku, Kinoko, evet. Evet. dört işlem yukarıda, bakınız yirmi altı bar gerideki. Şurada görüyoruz değil mi? Bulutun üzerinde ve yön yukarıda. Peki e, çizgili mumlarımız, işlem hareketlerimiz de bulutun üzerinde. Maviden kırmızı yukarı yönlü ayrılmış durumda. Devamı da gördüğünüz gibi yeşil. Yani on beş dakikalık grafiğinde e, Shiba'nın yükselişte olduğunu onaylıyor bize bulut indikatörümüz. Peki yarım saatlikte, yarım saatlikte de onaylıyor gördüğünüz gibi pozisyon, ama dört işlemin dördü henüz onaylamıyor fakat stokastik indikatörümüz de doğru orantıda çalışıyor arkadaşlar R S I'miz. Saatliğine bakacak olursak saatliğinde de bulutun üzerine çıkmak üzere arkadaşlar. Şurada bize al fırsatı vermiş. Yukarı yönlü görüyorsunuz. Devam ediyor. Ee, şu anda da yüzde on oldu. Ee, ve yukarı yönlü Shiba'da hareket var. Gelelim Doge'ye. Doge'de de pozisyon aynı. Yukarı yönlü. Bakalım şuradan on beş dakikalığından. Doge'de de e, yirmi altı band geriden gelen gördüğün gibi ay maşallah çıkmış yukarıya. E, bulutun üzerine mumlarımız atmış durumda. Kırmızı maviden ayırmış kendini yukarı yönlü ve yirmi altı bar devamındaki gelecekteki pozisyonda mavi yeşile dönmüş durumda. E, altta stokastik R S I indikatörümüzde yukarı yönlü hareketi devam ediyor. Bu da bize yükselişin başladığını, Doge ile Shiba'da bir müddet yükseliş olabileceğinin işaretini veriyor. E, şu anda da e, Doge'de de yüzde on on bir gibi bir yukarı yönlü hareket var arkadaşlar. Peki yarım saatliğine bakacak olursak yarım saatliğinde de gayet güzel bir e, hareket var. Burada da kırmızı maviden yukarı yönlü ayrılmış durumda. Aynı pozisyonu alttaki üçü de dördü de onaylıyor arkadaşlar yükselişte olduğunu yarım saatlik için. Saatlikte de saatlikte de henüz henüz bir yükseliş var diyemiyoruz. Çünkü bulutun içine girmiş durumda. Eğer e, bulutun burada saatlikte de üzerine çıkarsa işte tam yükseliş geliyor Doge'den diyebiliriz sizlere. Gelelim, gelelim BitTorrent'e. Arkadaşlar BitTorrent'in on beş dakikalığından başlayalım. Şu anda yüzde on bir gibi bir yükselişte. BitTorrent'te de yirmi altı bar geriden gelen şurada gördüğümüz çizgi yukarıda.
Peki bulutun üzerindeki barlarımız, onlar da bulutun üzerinde mavi ve kırmızı birbirinden ayrılmış durumda. Şu anda yön yukarıya doğru devam ediyor. yirmi altı bar devamındaki bulut da kalınlaşarak yönünü yukarıya doğru çevirmiş durumda. BitTorrent'te de bir on beş dakikalıkta bu hareketi görebiliyoruz. Yarım saatliğine bakacak olursak onda da pozisyon yukarı yönlü kendini atmış durumda. Bulutun üzerinde şu anda bütün pozisyonlar aynı durumda. Aynı Bitcoin, BitTorrent, Dogecoin ve Shiba hepsi birlikte yukarı yönlü hareketine devam ediyor arkadaşlar. Ee, bir de saatliğine dönecek olursak saatliğinde de bulutun içine doğru girmiş durumda. Şurada bize al sinyalini vermiş zaten. Aşağıdakilerle de doğru orantıda çalışıyor. Evet arkadaşlar, kısa bir video hazırladım bunlarla ilgili sizler için. Ee, dedim ya akşamki yayınımızda yani e, bir altcoin sepetim var, bomba gibi gelecektir. Bu arada kanalımıza abone olursanız sevinirim. Her şey gönlünüzce olsun. İyi günler gelecektir arkadaşlar. Sıkmayın canınızı. İnşallah piyasamız düzelecektir. Bunu dört gözle bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.